Merhaba arkadaşlar. Swift ile mobil uygulama geliştirme derslerinde, derslerinde Dictionary'den bahsedeceğim. Bir önceki dersimizde setslerden yani kümelerden bahsetmiştik. Bu konu oldukça önemli ve programlama yaparken birçok yerde kullanımına başvurabiliriz veya kullanıldığına şahit olabiliriz. Çünkü her zaman bir projeyi siz sıfırdan yapmayacaksınız. Çoğu zaman daha önce geliştirilmiş bir projeye dahil olup belli kısımlarında siz geliştirmeler yapacaksınız. Neyse, bu konu böyle uzar gider, fikir olması açısından paylaştım. Konumuza geri dönecek olursak, dictionary'ler bizim collection type'larımızdan biridir. Set ve array'lerin aksine dictionary'lerde iki farklı değer tutulur. Şöyle resmimize bakalım. Birincisi keys, ikincisi values. Ee, bunu örnek olarak setlerde olduğu gibi belirli bir sıralama yoktur. Burada da aynı şekilde. Kısaca dictionary denildiği zaman aklınıza hemen key ve value ilişkisi gelmeli. Örnekler ile biraz daha oturacak bir yapı. Hemen şöyle bir ihtiyacımız olduğunda nasıl bir yol izleriz ona bakalım. Xcode'u açalım. Yeni bir proje oluşturuyorum. Projemi oluşturdum. Şöyle tam ekran yaptım. iPhone sekizi seçtim. View Controller'ımı açıyorum. Yorum satırını siliyorum. Program ilk çalıştığında View load çalıştığı için kodları buraya yazıyoruz. Bir örnek yapacağız demiştik. Konumuz neydi? Onu da yazalım. Dictionary. Örnek. Örnek olarak bir uygulamamız var. Kişilerin notlarını ve isimlerini tutmak istiyorum. Öğrenciler bu konuya hakimdir zaten. Kişilerin notlarını ve isimlerini tutmak istiyorum. Hemen bir tane note and name şeklinde bir tane dictionary tanımlayalım. Key ve value şeklinde demiştik. Onu da notunu alayım şuraya. Key value şeklinde.
Benim key'im notlar olacak. Notlar integer olacağı için int yazıyorum. Virgül, hatta iki nokta üst üste name'ler de string bir değer olacağı için, metinsel olacağı için boş bir dictionary tanımlamış oldum. Not ve name kısmını yerlerini değiştirebiliriz. Örnek name and not şeklinde bir tane daha değişken yaparız. İlk elemanımız string olur. İkinci elemanımız integer olur. Bu bize kalmış. Tabi hata veriyor. Hatanın nedeni çağırmamız, boş bir tanımlama yapmamız gerekiyor. Peki dictionary'mize bir tane kayıt eklemek istesek nasıl yapalım? Şimdilik buraya yorum satırı yapalım. İlk dictionary'mizden gidelim. Note and name'e mesela notu elli, ismini de Çağdaş girelim. Notu elli yani key elli, value kısmını da isim değeri Çağdaş olarak set ettik. Dictionary'mizde bir tane kayıt etmiş olduk. Şimdi dictionary'lerimizin boş olup olmadığını kontrol edelim. üç tane dictionary oluşturayım. Böylece üç farklı tanımlama görelim. Birincisi int ve string eşittir bir, iki, üç. Bu birinci tanımlama direkt boş dictionary oluşturmadan default olarak değer vermiş, atamış olduk. İkinci tanımlama yine int ve string olsun. Eşittir dört, dört, beş.
five şeklinde. Son dictionary'mizde üç olsun. O da aynı şekilde integer ve string key value'su olsun. Bu da gerçekten boş olsun. Boş kontrolü yapacağız. Şimdi print some dictionary bir. Array ve setlerden zaten biliyorsunuz, artık aşinasınız bu duruma. IsEmpty metodu yine aynı şekilde true ve false döndürüyor eğer boş ise. Kopyalayıp hızlıca yapıştırıyorum. Sonra programımı çalıştırıyorum. Şurada G harfini unutmuşuz. Burada da yukarıdaki dictionary'mizi de yazdıralım. Bir tane eleman var içinde. O da boş kalmasın. Projemizi çalıştırdım. Şöyle ilk elemanımız ekleme yapmıştık. Notu elli, ismi Çağdaş şeklinde. Dictionary'de gördüğünüz gibi key elli, value'su Çağdaş. İkincisinde boş mu dolu mu diye kontrol ettik. İlk ikisi boş değil. Üçüncüsü boş. Boş bir dictionary tanımlamış olduk bu sayede. Direkt değer atayarak da tanımlama yapabiliriz. Örnek hiç type belirtmeden, constant belirtmeden var. Ülke ve başkentler yapalım.
eşittir. Mesela normalde buna ülkeler Türkiye ve Ankara olacaktı. Buraya string string tanımlamam gerekecekti. Şöyle string value'su string, key de string şeklinde. Ama direkt değer atayarak da bunu bu şekilde tanımlatabiliriz. Türkiye, Ankara, yani key string, value'su da Ankara. Ankara'da string şekilde. Bir tane daha yazalım. Almanya, başkent Berlin. Bir tane daha yazalım. Fransa, başkent Paris şeklinde. Sadece e, key'leri almak istersem nasıl yaparım? Ya da sadece value'ları almak istiyorum. İkisinin de tanımlamasını yapalım. Sadece key getir let dictionary keys olsun, eşittir ülkeler ve başkentler keys. Peki aynı şekilde dictionary'lerin value'sunu da alabiliyoruz. Sadece keys ve values getir diyelim. Şimdi key'leri yazdıralım bir döngü yardımıyla. Key in dictionary keys. Programı çalıştırıyorum. Bize sadece ülkeleri yazdırsın. Gördüğünüz gibi sadece key'leri yazdırdı. Türkiye, Almanya ve Fransa. Aynı şekilde başkentleri de yazdıralım. Çalıştırdım. Pardon. Dictionary values olacak.
Peki ikisini birden yazdırmak istersem hem ülkeyi hem başkenti yan yana yazdırmak istiyorum. Şuraya yazalım. Hem ülke hem de başkenti yazdır. Bunun için de yine for'u kullanacağım. Key value diyebilirim. In ülke ve başkentler dictionary'sini kullanacağım. Daha sonra print ülke eşittir key virgül başkent eşittir value şeklinde hem ülke hem de başkenti yan yana yazdırabilirim. Ülke Almanya, başkent Berlin. Ülke Fransa, başkent Paris şeklinde yazdırmış olduk. Böylece tüm kayıtları yazdırmış olduk. Peki dictionary'de kaç eleman var? Yine array'lerdekiyle aynı. Şuraya gelelim. Kaç tane? Yine count metoduyla çok kolay bir şekilde kaç tane elemanı olduğunu dictionary'den öğrenebiliriz. üç tane elemanı var. Peki dictionary'deki bütün elemanları nasıl silerim? Hemen onun da örneğini silelim, yapalım. Tüm kayıtları silme. Bunun ilki yolu var. Bir tanesi remove all. Array ve setslerde de setlerde de bu metot geçerli. Hemen print edelim. Programı çalıştırıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi boş bir dictionary bu şekilde tanımlanıyor. Çıktısı bu şekilde. Ben bunu yapmadan da dictionary'mi boşaltabilirim. Birinci yol olsun. Dictionary'e hala ihtiyacım var. O yüzden e, silmek istemiyorum. Sadece yeni bir değer atamak istiyorum. Eşittir. Aşağıdaki boş tanımlamayı yaptığınız zaman bütün elemanları otomatik olarak gidecektir. İşte gördüğünüz gibi iki tane yolu var Dictionary'de elemanları silmenin. Remove all diyelim. İçindeki bir tane kaydı nasıl güncelleriz? Ona bakalım. Kayıt güncelleme. Hatta key'e göre. Key'e göre kayıt güncelleyelim. Mesela ülke ve başkentler, bakalım. Türkiye'yi eşittir İstanbul yapalım. Tamamen örnek olarak çalıştırıyorum. Tabii hiçbir eleman olmadığı için program yeni bir şey atayacak. Yeni bir üye. Burada remove all'u deaktif edelim ve sonra çalıştıralım. Birinci güncellenmemiş hali Türkiye'de Ankara var. Güncelledikten sonraki halinde Türkiye İstanbul şeklinde oldu. Daha sonra gerçek başkentimize geri dönelim. Türkiye'nin başkenti Ankara. Peki bir başka örnek olarak da tek bir taneyi dictionary'mizden nasıl çıkartırız? Mesela Fransa'yı çıkartmak istiyorum. Bir eleman çıkarma. Onun için de oldukça basit. Yine remove value şeklinde for key diyor zaten. E, key verirsek key'imiz ne? Fransa. Fransa'yı verdikten sonra Print ülke ve başkentleri tekrar yazdıralım. Gördüğünüz gibi Fransa'yı dictionary'mizden çıkarmış olduk. Sadece key'ini yazarak. Bir başka kullanımı daha var bunun. Ülke ve başkentlerde Fransa'ya nil atalım ve sonra çıktığımıza bakalım. Çıktıda da göründüğü gibi ülke ve başkentlerde Fransa'ya nil değeri atadığımız için dictionary'mizde yer almadı. Direkt çıkarttı. Burada da bu şekilde kullanım olduğunu gösterelim. Peki key ile value değerini güvenli bir şekilde nasıl alırız? Yani içeride yoksa programımız patlamasın. Olmayan bir değeri yazdırmayalım. If let diyorum. Başkent diyelim eşittir. Ülke ve başkentlerden tabii ki Türkiye'mizi alsın. Print Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Ankara kalacaktır şeklinde yazdırtalım. Programımızı çalıştırıyorum. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Ankara kalacaktır şeklinde bir mesaj yazdırmış olduk. Ve böylece dictionary'lerden key ile value'yu nasıl güvenli bir şekilde alırız görmüş olduk. Burada olmayan bir tane key verseydik nasıl bir sonuç elde edecektik ona bakalım. If'imiz çalışmayacaktı. Böylece herhangi bir sıkıntı olmayacaktı. Burada else'de print bu key bulunamadı şeklinde bu ülke, hatta ülke bulunamadı şeklinde bir mesaj dönebiliriz. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.